Yeni televizyonum sonunda geldi ancak çok farklı özellikleri varmış. Televizyon almadan önce bu videoyu sonuna kadar izle. Bu televizyon 5 yıl boyunca WebOS yenileme programı sayesinde güncelleme alıyor ve her yıl yeni bir televizyon satın almış gibi son güncellemelere sahip oluyorsunuz. Görmüş olduğunuz bu model LG QNED 86. Görüntü kalitesi inanılmaz iyi ve içerisinde bulunan yapay zeka özellikleri sayesinde hem sesi hem de görüntüyü otomatik olarak ayarlayabiliyor. Oyun keyfi ise üst düzeyde çünkü ekran 120 Hz'lik tazeleme hızına sahip. Ek olarak AMD FreeSync desteği de var. Ayrıca sihirli kumanda desteği sayesinde televizyonunuzda menülere kolayca erişebilir, Türkçe sesli komut verebilirsiniz. Telefon veya bilgisayarınızın görüntüsünü de anında bu ekrana yansıtabiliyorsunuz. Televizyon tasarımına zaten diyecek söz yok. Hiçbir şekilde çerçeve görmüyorsunuz ve ekran kasa oranı gerçekten çok iyi. Ayrıca QNED 86 modellerinde 75, 65 veya 55 inçlik model tercih ettiğinizde Samet 10 indirim kodunu uygulayarak %10'luk bir indirime kavuşabilirsiniz. Televizyon almadan önce bu videoyu kaydet ve aşağıya yorumunu yazmayı unutma.